Arkamda gördüğünüz ev 6 Şubat depremlerinde ağır hasar aldı. Defalarca hasar tespit çalışması yapılmasına rağmen sisteme hasar durumu girilmedi. Vatandaşlar mağdur oldu. Burası Yeşilyurt ilçesine bağlı Hıroğlu Mahallesi. Bu ev deprem felaketlerinde ağır hasar aldı fakat ispatlanamıyor. Hasan Balcı'nın evi 6 Şubat depremlerinde ağır hasar gördüğü halde hasar durum raporu bir yıldır sisteme girmedi. Defalarca Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'ne giden Balcı sorunu bir türlü çözüme kavuşturamadı. Evin hasar durumu sisteme giremediği için ne yıkılıyor ne de hak sahibi olabiliyor. Mağdur olan Balcı bir yıldır çözülemeyen sorununun artık netlik kazanmasını istiyor.
Çevre şehircilikten geldiler. O ilk deprem zamanı fotoğrafı çektiler efendim. Ona göre şey ettiler ama sisteme, e-devlete hiçbir şey görülmedi. Yani hasar kaydı, ASKİ kodu verilmedi. Bunun üzerine ben 3 defa itiraz ettim. 3 defa da geldiler. Ama yine de bana hasar kodu verilmedi. Evimizin hali de böyle. Bu yüzden hiçbir şey yazmıyor da.
Hala sistemde hiçbir şey yazmıyor mu?
Düne kadar yazmıyor. Çok bu yüzden çok mağdurum. Ben kaç defa gittim. Su yolu yaptım artık bu çevre şehirciliği. Bir türlü bunu bir çözüme ulaştıramadık yani. Biz yapacağımız bir şey yoktur. İtiraz süresi geçti. Bunu mahkemeye verin gibi sözlerle, tabii en son yine mahkemeye vereceğim de, ama neden yani bu, ben niye mağdur olayım? Evimin defalarca defalarca artık su yolu yaptım diyorum ya.
Defalarca da itiraz ettiniz.
Ama bir türlü biz burayı sanki hasarsız bir binaymış gibi bir türlü biz bunu şey demedik yani, sisteme koymadılar. Talebimin bir an önce buranın ASKİ kodu verilmesi, sisteme girmesi, hak sahipliğime de müracaat etmem yani hak sahipliğinden de faydalanamıyorum.